Sakarya'nın Pamukova ilçesinde kış başında yetiştirilmeye ve Temmuz ayında ise hasadına başlanan ve Ekim ayının sonuna kadar devam edilen üzüm hasadı çiftçinin yüzünü güldürdü. 28 bin dönüm dekar arazide ekilen üzümden yaklaşık 85 bin ton rekolte edilmesi hedefleniyor. 2021 yılında çoğunluğu sirke yapımı için gönderilen üzümler bu sene sofraları süsleyerek ağızları tatlandırıyor. Geçen yıla göre daha verimli geçen hasatla ilgili konuşan Pamukov Ziraat Odası Başkanı Yaşar Ulukaya, ilçede yaklaşık 10 çeşit üzümün yetiştiğini ve bu üzümlerin çeşidine göre de fiyatlarına tarlada 8 ile 11 TL arasında değiştiğini söyledi. Üzüm üreticisi İsmail Pehlivan ise verim ve fiyatlardan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. mi? <laughs> Pamukova'da 28 bin dekar alan üzerinde üzüm üretimi yapılmaktadır. Bunlardan yıllık bu yıl için tahmini 80-85 bin ton civarında bir rekolte beklemekteyiz. E, bu yıl üzüm üreticimizin gerçekten yüzü gülüyor. Fiyatlarımız tatmin edici. E, şu anda beyaz e, 8-9, siyah 8 lira, 11 lira arasında alıcı buluyor. Başta İstanbul, Ankara, Karadeniz bölgesi olmak üzere hemen hemen Türkiye'nin e, dört bir yanına üzüm gönderiyoruz. E, genellikle biz bunu üreticimiz e, tüccara veriyor malını. Tüccarda işte e, hallerde veyahut da e, marketlerde oralara pazarlıyor. Bu sene üzüm üreticimiz gerçekten fiyatlardan rekolt eden memnun. Bölgemizin Pamukova'nın e, toprak yapısı ve iklim şartları dolayısıyla gerçekten lezzet olarak, tad olaraktan üzümümüz, bizim üzümümüzün kalitesi tartış, tartışılmaz. E, şimdi e, üreticimiz de e, hemen hemen 10 ay boyunca bunun mücadelesini veriyor. Şimdi üzüm hasadından sonra budamaya başlayacak üreticimiz. Ondan sonra işte baharda ilaçlamasıdır, e, çapasıdır, bakımı devam, yıl boyu hemen hemen devam ediyor. Pamukumumuzun bağlarından çıkan üzüm, ür, üzümler, ürünlerimiz e, tüm so Türkiye'nin sofralarında lezzet tat veriyor. Bu sene üzüm çok iyi. Tonajımız iyi. Fiyatlar iyi. Doğru. Geçen sene çok sirkeliye verdik. Şeye verdik. İç piyasaya 30-35 ton verdik. Bu sene böyle zayiatımız yok. Allah'a şükür. Hava şartları da iyi gitti. Fiyatlarımız da iyi. Bu sene beklentim 60 ton. İşte 9 liraya falan satıyoruz. İyi yani fiyatlar iyi. Üzüm çiftçinin yüzünü güldürdü. Bakın Nisan ayında başlıyor işte. Sürme, ilaçlama. Eylül, Ekim gibi hasat yapıyoruz. Yani çeşit bol. 8-10 çeşitimiz var. İrkelen, Yalı, Kartal, Pirelli, Alfonso, Müşküle. Yolava incisi. Pomuklu üzümlerinden sofralarımızı süsliyoruz, lezzeti lezzet katıyoruz. Üzümler gerçekten şahane bu sene. Çürük yok, zayiat yok. İyi yani durum.